Staj durum bilgilendirme 5. videosuna hoş geldiniz. 18 Ağustos'tan öncesi için bu videoyu çekiyorum. 17 Ağustos'ta CDR raporu sunumu gerçekleştirildi. Sunumda takım olarak CDR'da yapılan değişiklikleri sunuma yansıttık. Tasarımda bazı değişiklikler oldu, onları anlattık. Burada olduğumuzu anladık o sunumu gerçekleştirdiğimizde. TürkSat yetkililerinin bize bazı soruları oldu. Onlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalıştık. 17 Ağustos'ta planladığımız programın ne kadar gerisinde olduğumuz anlaşıldı ve bunu düzeltmek için bazı adımlar atıldı. Gerisinde olduğumuz şu anlamda anlaşıldı. Parçalar elimize hala ulaşmadığı için, aktif iniş sistemini test edemediğimiz için, 3 boyutlu yazıcıdan nasıl bastıracağımızı, bu konuda aktif iniş sistemi kısmında acemi olduğumuz, kısaca acemi olduğumuz için RPM hesaplamaları yaptık. Mesela motorun dönüş hızı ne kadar olmalı? Pervaneleri döndürmesi, yani 8 ile 10 metre bölü saniye arasında ki bir hızla yere doğru yavaşlatması, 8 ile 10 metre bölü saniye hızla yere düşmesini sağlaması gibi vesaire bu konuların test edilmesi lazımdı ama hala elimizde test edecek ekipmanlar olmadığı bu konuda geri olduğumuzun göstergesiydi. Bunun için bazı adımlar atıldı ve diğer parçalar da hala elimizde olmadığı için bazı önemli parçalar olmak için nasıl adımlar atılacağı konuşuldu ve bazı adımlar atıldı. Burada da tasarımı görüyorsunuz. Tasarımda sağ kısımda taşıyıcı var. Taşıyıcının üstünde ızgara var. Izgara şuradan daha iyi anlaşılır. Bu ızgara yukarıya paraşüt takılacağı için paraşüte hava desteği sağlıyor. Aşağıdan gelen hava paraşütün daha hızlı bir şekilde açılmasını sağlamasından dolayı ızgara şeklinde seçildi. Taşıyıcıya bu şekilde monte edilecek ızgara. Şuradaki çıkıntılar da paraşütün bağlanmasını sağlayacak. Burada da işte tasarımda yapılan değişiklikler buradan daha net belli olur. 4 tane pervane var. Önceki tasarımda 8 tane vardı. Bunu değiştirme sebebimiz, 4'e düşürme sebebimizi ben önceki videoda anlatmıştım. 8 tane pervane vardı ve tasarım daha ağır oluyordu bu pervaneler ve yapılan sistem yüzünden. Ondan dolayı bazı değişikliklere gidildi. Burada da göreceğiniz gibi fare imlecini görüyorsanız eğer, burası ayrılma mekanizması. Ayrılma mekanizmasının aşağıya alınmasının sebebi de kanatların yukarıda olmasından dolayı, pervanenin yukarıda olmasından dolayı pervaneye engel olmamaktı. Ondan sonra çark sistemi. Çark sisteminde bazı değişiklikler oldu. Motoru döndürdüğü çarkların yapısında biraz değişiklikler oldu. Burada da patlatılmış modeli görüyorsunuz. Aktif iniş sisteminin tamamen. Şurada göreceğiniz gibi yeşil bir çubuk var. Bu çubuk bunun içine geçiyor. Birisi saat yönünde dönerken diğeri saat yönünün tersinde dönmesi için bu tarz bir sistem tasarlandı. Burada bunun pardon, Ayrılma mekanizması, ayrılma mekanizmasının patlatılmış modeli. Burada da taşıyıcının ızgarası ve taşıyıcı görüyorsunuz. Burada da daha detaylı bir şekilde büyütülmüş bir şekilde aktif iniş sistemi tasarımını görüyorsunuz. Burada pil var. Bir de on-off IMO sensörü. Bunları sipariş ettik ve elimize ulaştı. Bu aldığımız kararlardan bir tanesiydi. Hani elimize ulaşmadığı için malzemeler. Sipariş verdik kendi cebimizden. Artık bütün ekipmanları kendi cebimizden karşılamak durumundayız. Burada da tamamen bütün sistemin patlatılmış modelini görüyorsunuz. Bütün sistem gözüküyor burada. Yavaş yavaş artık taşıyıcıyı bastırmıştık zaten cam elyaftan. Diğer parçaları da 3 boyutlu yazıcıdan çıkarıyoruz. Aynı şekilde burada gördüğünüz ayrılma mekanizması da 3 boyutlu yazıcıdan çıkartılacak. Diğer parçalar bazıları 3 boyutlu yazıcıdan, bazıları da elektronik pardon işte nasıl söyleyeyim, internet üzerinden sipariş verilebilir veya bulunabilecek parçalarsa çark mesela, dişli çark belki yazıcıdan çıkartılabilir, belki de dışarıdan temin edilebilir. Burada da ben yer istasyonunda video aktarımını test etmek için 3 ay öncesinden yurt dışından sipariş vermiştim. Daha önce de belirtmiştim bunu sipariş verdiğimde ama Rode G01 5.8 GHz receiver elime ulaşmamıştı. 10 ulaştı elime. Burada benim elimdeki ekipmanlar bunlar. Bunu göstermek için bu resmi koydum buraya. 2.4 GHz NRF24L01 modülünü görüyorsunuz burada. GPS modülü var. 2 tane var bende. Çünkü bir tanesi bozulduğu için, yanlışlıkla bozduğum için bir tane daha sipariş ettim. TX05 kamera 5.8 GHz iletişim modülü ile birlikte bu kameradan yayın yapıp Rode G01'e alıcıya veri aktaracak video verilerini ve yer istasyonunda videoyu izlemeyi sağlamak için sipariş vermiştim bunları ve testlerine başlayacağım. Pil sipariş ettim bu kameraya bağlamak için, pili çalıştırabilmek için bunları. Pili bekliyorum şimdi. Pil geldiği zaman da yer istasyonu testini gerçekleştireceğim. Burada da daha önceden söylemiş olabilirim, tam bilmiyorum ama elimize paraşüt ulaştı. Taşıyıcı vardı zaten. Taşıyıcıyı da buradan görebilirsiniz. Paraşütü gramını baktık kaç gram olduğunu öğrenmek için. 7.6 gram paraşüt, iple birlikte 13.9 gram geliyor. Paraşütü hazır. Yani paraşüt hazır. Ondan sonra taşıyıcıyı da zaten bastırmıştık daha önceden. Taşıyıcı da kaç gram geliyor ona da taşıyıcıyı da burada görüyorsunuz. 30 santim yüksekliği. Çapı da yaklaşık 110 santim olması lazım. TürkSat isterlerinde böyle gösteriyor. O yüzden biz de bu şekilde taşıyıcıyı bastırdık. En önemli kısma geldik. XP modülü bizim için çok önemliydi ama koronavirüsü sebebiyle stoklarda yok. Daha önceden stokta vardı ama okulun bize sağlayacağını düşündüğümüz için bekledik. Bekleyince de stokta tükendi. Aslında paramız vardı, sipariş verebilirdik ama sipariş versek diğer parçaları da cebimizden karşılamamız gerekiyordu ama buna hazır değildik. Düşündük, geç karar verdiğimiz için stoklarda bitti. Ve şimdi almak istiyoruz ama alamıyoruz. Bu yüzden birkaç hafta bekleyeceğiz gelmesini. Gelmezse de artık yapacak bir şey yok. 30 Ağustos'a kadar Testleri sunmamız lazım TürkSat'ta. Bu yüzden çıkmaza girdik. Aslında bu çıkmaza girmemizde en büyük rolü olan okulumuzdur. Okulumuz bize malzemeleri karşılayacağını söyledi ama zamanında karşılamadığı için biz onlara güvendik açıkçası. Ondan dolayı böyle bir durum yaşadık. Aslında bizim elimizde de olmayan bir şey bu. Ben her zaman cebimizden karşılama taraftarıydım ama arkadaşlarımız okul karşılayacaksa niye cebimizden para çıksın dedikleri için bu duruma düştük. Belki de ben de öyle düşünüyorumdur. Yani cebimden neden para çıksın ki okul karşılayacaksa. Bütün suçu da arkadaşlarımıza atmamakta fayda var ama ben söylemiştim onlara cebimizden para çıkmazsa bu işi başaramayacağımızı. Şimdi yine cebimizden çıkıyor. Video aktarımı konusunda ilerleme kat ettik. Bunu Hasan takım kaptanımızla birlikte düşündük ve bu görmüş olduğunuz yazıyı yazdık. İşleyiş prensibini açıkladık sunumda. Bilgisayara bağlı olan XP ile görev yükü içerisinde bulunan XP birbirleri ile veri alışverişi yapabilmektedir. Bu yer istasyonundan 2 MB'lık TürkSat'ın belirlediği video dosyası .avi veya .mp3, mp4 tarzında bir formatta olan bu videoyu yer istasyonundan seçerek bu dosyayı görev yükündeki Teensy mikrokontrolördeki SD karta kaydedilmesi gerekiyordu. Bunun nasıl yapılacağını, işleyiş prensibini burada anlatıyorum. XP'ler birbirleriyle veri alışverişi yapabilmektedir söylemiştim. Fakat bu haberleşmenin sağlanabilmesi için yer istasyonundan video dekodör kod çözücü yardımıyla video bilgisi ikilik sayı sistemine dönüştürülmelidir. Bizim tercih ettiğimiz haberleşme modülü XP Pro S, seri 2C 63 mW 250 kilobit bölü saniye 250 kilobyte saniye standart 1 megabit maksimum veri hızına sahiptir. Standart şartlarda 1 megabaytlık bir video 1 megabayt yaklaşık 1024 kilobayt. Bu modül sayesinde minimum hız ile yaklaşık 4 saniye, maksimum hız ile yaklaşık 1 saniye gibi bir sürede tamamlanabilmektedir. Ardından görev yükü içerisindeki XP artı Teensy 3.5 SD kart bağlantısı ile video SD karta kayıt edilecektir. Bu 4 saniyelik süre içerisinde veri aktarımı devam edeceği için, yani telemetre verisinin aktarılmasının aksamaması için video aktarımı interrupt kesme komutu kullanılarak belirlenen her zaman diliminde kesme üretilecek, veriler gönderilecek, ardından bu işleme devam edilecek. Aktarma işlemi sonlandığı zaman bu komut sonlandırılarak ana kodla devam edilecektir. Bu tarz bir işleyiş prensibini teorik olarak düşündük ve bunu CDR raporuna eklemeyi ekledik. Tabii ki daha henüz tam olarak XP elimizde olmadığı için testlerini yapamadık. Ama teorik olarak yaklaşımımız video aktarımı probleminin çözümü bu şekilde oldu.
Şimdilik bu kadar söyleyebileceklerim. Dediğim gibi benim şu anda yaptıklarım, beni konuşursak takım olarak genel olarak takımı anlattım ben burada. Kendi yapacaklarımı veya şu anda uyguladığım yolu söyleyecek olursam 5.8 GHz iletişim modülünün, yani kameradan gelen verileri yer istasyonunu test etmek için aldığım bu modülleri test etmeye çalışacağım. Pilli bekliyorum şu anda. Onu da geçecek olursak yer istasyonundaki bazı problemleri çözmeye çalışıyorum. Bazı sorunlar çıkabilir veya çıkabilecek problemleri ileride öngörmeye çalışıyorum ki zaman kaybetmeyelim. Onun dışında takım olarak hani neler yapabiliriz? Daha büyük sorunlara odaklanıyorum. Yer istasyonu dışında, hani kendi yaptığım kısım dışında daha çok takımın neye ihtiyacı var o noktalara destek vermeye çalışıyorum diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonlandırıyorum.